Üyeleri, gündemin 35. maddesine devam ediyoruz. 35. maddede komisyon raporunda Ağustos ayı meclisinin de gündeme alınarak tekrar görüşülmesi belirtilmiş. Bununla ilgili daireden gelen teknik raporu okutuyorum. Buyurun.
Teknik rapor. İlimiz Ayancık İlçesi Kaymakamlığın Vakıf Başkanlığı 26.04.2012 tarih ve 2012 Taksim 162 sayılı yazısı gereği İlçe Özel İdare Müdürlüğü Hizmet Binası'nda onarım işlerine esas keşif özeti çalışmasındaki incelemede Ayancık İlçe Özel İdare Müdürlüğü Hizmet Binası bodrum, zemin ve birinci kat olmak üzere betonarma yapı olarak inşa edilmiştir. Bodrum katta girildiğinde ve dış cephede taşıyıcı sistemin yapısının son derece deforme olduğu, betonarma yapı içerisindeki zeminin el ile parçalanabilecek kadar zayıfladığı görülmüştür. Betonarma sistem içindeki donatı demir, korozyona, paslanma, çürüme, bağlı hacim geliştirmesiyle birlikte hava koşullarının da yardımı ile betonun çatlamasına, mukavemetinin zayıflamasına sebep olmuştur. Betonun kabuk kısmının dökülmesiyle atmosfer koşullarının etkisine tamamen açık hale gelen donatının korunması için onarım keşfi içerisinde yapılacak sıvı tadilatlarının etkili bir çözüm olmayacağı görülmüştür. Teknik ekibimiz olarak binanın ekonomik ömrünün dolduğu, yapılacak onarımların bu durumda faydası olacağı kanaatindeyiz. İş bu kanaatimizi bildiren rapor tarafımızdan düzenlenerek imza altına alınmıştır.
Tamam.
Demet.
Evet. Arkadaşlar, ilgili gündem maddesiyle ilgili teknik rapor okundu. Bununla ilgili söz almak isteyen var mı? Abdullah Bey, buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, teknik raporu biraz önce sizden aldığımı, yine az önce de fotokopisini size verdiğimi meclisin huzurunda söylemek isterim. Tarih 12 Şubat 2-2-2012. Sayın Erkan Örnek, İl Genel Meclis 1. Başkan Vekili, imza. Sayın Cumhur Kurt, Katip Üye, imza. Sayın Hadi Çakır, Katip Üye, imza. Tarih neydi? 2-2-2012. Karar. Mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait Ayancık ilçesinde bulunan ve şu anda birinci katı İlçe Özel İdare Hizmet Binası, Köylere Hizmet Götürme Birliği ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı olarak kullanılan iki katlı hizmet binası ve lojmanın bakım ve onarımının Sosyal Dayanışma ve Dayanışma Vakfı tarafından yaptırılması ve tahsis talebi hususunun Engelliler Koordinasyon Komisyonu'ndan gelen rapor doğrultusunda uygulanmasına İl Genel Meclisi'nin 2-2-2012 tarihli toplantısına katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir. İtirazı olan yok. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmuyor. Bir kere daha görüyoruz. Ben konuşmama devam ediyorum maddeyle ilgili. Tarih 2-2-2012 İl Genel Meclis Divan'ın, Başkanlık Divanı'nın kararını açıkladım. 27.1-2012 tarihinde de İl Genel Meclis Engelliler Koordinasyon Komisyon kararını açıklıyorum. Söz konusu iki katlı hizmet binası ve lojman bakım onarımlarının Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından yaptırılması hususu dikkate alınarak tahsis talebi hususunda komisyonumuz yapılan çalışmalar neticesinde söz konusu iki katlı hizmet binası ve lojman bakım onarımlarının Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından yaptırılması hususu dikkate alınarak tahsis talebinin uygun görülmediği ancak aylık 250 TL kiralama bedeliyle verilmesinin uygun olacağına karar verilmiştir. Ne zaman verilmiştir? 27.1.2012. Buna itirazı olan var mı? Ben resmi evraktan konuşurum. Bu kadar net. Ondan sonra ne olmuş? Aradan 2 ay geçmiş. 16.4.2012 tarihli Sayın Suat Yıldız Kaymakam Bey imzalı 16.4.2012 tarihinde ilçemiz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na ilgi yazı ekinde encümen kararı gereği 11.04.2012 tarih ve 09 sayılı mütevelli heyeti kararı 25 yıllığına kiralamak istiyoruz, gereğini arz ederiz demiş Kaymakam Bey Sinop Valiliğine. Sinop Valiliği de İl Genel Meclisi'ne demiş ki bu nedenle Ayancık Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanlığı'nın talebi olan iki katlı hizmet binasının kiralama süresinin belirlenmek üzere evrakın İl Genel Meclisi'ne gönderilmesine, nesini? Kiralama süresinin belirlenmesine. Sayın Vali böyle diyor. Şimdi aynı o demin anlattığım Engelliler Komisyonu'ydu. Şimdi anlattığım Meclis Araştırma Komisyonu. Bu komisyonun ben de üyesiyim.
Şimdi tutanakları aldım elime. Bu tutanaklarda Sayın Kaymakam'a buranın kullanımıyla, kullanılmamasıyla ilgili bir çalışma yapmış mıyız, yapmamış mıyız diye. Benim elimde böyle bir şey yok. Ondan sonra rapor çıkmış. Tarihleri size verdim. Tekrardan hatırlatmama gerek yok. Raporu bir kere daha hatırlatıyorum size. İki katlı hizmet binasının kiralama süresinin belirlenmesi hususunu komisyonumuz Ayancık Kaymakamlığı'ndan alınan bilgi doğrultusunda İl Genel Meclis üyeleri bilgi alacağı zaman komisyon kurarlar. O komisyona insanlarımızı, hanımefendilerimizi, beyefendilerimizi davet ederler. Meclis karar almış, komisyona gitmiş, komisyon tutanakları elimde, rapora böyle geçmiş. Çevre ve Şehircilik Kaymakamlığı'ndan alınan bilgi doğrultusunda Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından yapılacak tadilat onarımlar sonucu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanması geciktiği için konunun 2 ay ertelenmesine Ağustos ayı meclisine alınarak tekrar gündeme getirmesi. Ben buna demiştim ki rapor saçma. Şimdi raporun tarihi elimizde. İlimiz Ayancık İlçesi Kaymakamlığı'nın parantez içinde Vakıf Başkanlığı 26.4.2012 tarih 2012 162 sayılı yazıları gereğince, yani 26.4.2012 tarihinde Kaymakamlık Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, yani Sinop İl Müdürlüğü'ne başvuruda bulunmuş. 26.4.2012'de aynı kaymakamlığa biz 2.2.2012 tarihinde meclis kararıyla siz burayı kiralayacaksınız, 250 lira vereceksiniz, biz size tahsis yapmayacağız, sadece kiralama yapacaksınız, bu binayla ilgili onarımları siz yapacaksınız demişiz. Aynı kaymakamlık 16.4.2012 tarihinde tekrardan bize yazı yazıyor kiralama olayını.
Anladım.
<laughs> Yani daha nasıl açık anlatabilirim?
Tamam. Tamam.
Devletin resmi belgeleriyle konuşuyorum ben.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Arkadaşlar gelen teknik rapor doğrultusunda Ayancık Kaymakamlığı bu talebinden Erkan Bey vazgeçiyor herhalde. Ha, böyle bir o zaman gündemden çıkartılmasını yani uygun görüş verilmiyor. Meclisin bununla ilgili zaten daha önceki Abdullah Bey'in açıkladığı gibi daha önceki raporlarda da bu belirtilmiş. Gündemden çıkartılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teknik rapor doğrultusunda değil mi?